Merhaba Duam. Binbirgece Masalları altı yüz altmış yedinci Gece. Aslında bu ordunun Medain'e ulaşmasının mühim bir sebebi varmış. Şöyle ki, hükümdar Sabur kızını kavminden iki adamla gönderip onlara bu kızı Ceyhun'a atın demiş. Ama onları kızı öldürmeyip sen kendi yoluna git. Fakat bir daha babana görünme. Yoksa hem seni hem bizi öldürür demişler. Fahri Tac nereye gideceğini bilmeden yürümeye başlamış. Bir yandan da ey garip, senin gözlerin nerededir? Keşke benim halimi bir görseydin diyormuş. Bu şekilde bir vadiden ötekine, bir mekandan diğerine vararak en sonunda ağaçları çok olan bir vadiye ulaşmış. Orada oldukça sağlam görünen bir kale varmış. Vadi dersen cennetten bir bahçe gibiymiş. Fahri Tac içeri girmiş. Orada döşenmiş bir yer bulmuş. Altın ve gümüş kaplar, başka pek çok değerli eşyalar varmış. Ayrıca benzeri görülmemiş güzellikte yüz cariye varmış. Cariyeler Fahri Tac'ı görünce kalkıp ona selam vermişler. Fahri Tac cinlerden birisi zannederek halini orada ne aradığını sormuşlar. O da ben Acem hükümdarının kızıyım demiş ve yaşadıklarını anlatmış. Cariyeler Fahri Tac'ın anlattıklarına çok üzülmüşler. Sonra gönlünü hoş ederek Fahri Tac'a içini ferah tut, gözün aydın olsun. Ne yemek, içmek ve giymek istersen hepsi burada var. Biz hepimiz de senin hizmetkarınız demişler. Fahri Tac onlara dua etmiş. Daha sonra cariyeler yemek getirmişler. Fahri Tac yiyip karnını doyurmuş. Sonra cariyelere bu sarayın sahibi ve sizin efendiniz kimdir diye sormuş. Cariyeler bizim efendimiz Salsal bin Dal'dır. Ayda sadece bir gece gelir. Cin kabileleri üzerinde hüküm vermek üzere de burada sabahlar demişler. Aradan beş gün geçince Fahri Tac ay parçası gibi bir evlat doğurmuş. Oğlanın göbeğini kesmişler. Yağlayıp sürmelemişler. Adını da Murat Şah koymuşlar. Murat Şah annesinin odasında büyümeye başlamış. Bir süre sonra hükümdar Salsal beyaz bir filin üzerinde gelmiş. Fil sağlam bir kale gibiymiş. Etrafında da cin kabileleri varmış. Saraya girince yüz cariye hükümdarı karşılamış. Huzurunda toprağı öpmüşler. Fahri Tac da aralarındaymış. Hükümdar onu görünce cariyelere dönüp bu da kimdir diye sormuş. Cariyeler bu kadın Acem, Türk, Deylem hükümdarı Sabur'un kızıdır diye cevap vermişler. Hükümdar peki onu buraya kim getirdi diye sorunca cariyeler kadının yaşadıklarını anlatmışlar. Hükümdar kadının durumuna üzülüp burada istediğin gibi kal. Üzülme, sabret. Oğlun burada yetişsin. Ben Acem ülkesine gidecek ve babanın boynunu kopartacağım. Oğlunu da Acem, Türk, Deylem hükümdarı yapacağım demiş. Fahri Tac ayağa kalkıp hükümdarın ellerini öpmüş. Hükümdarlığının bekası için hayır dualar etmiş. Oğlunu hükümdarın öteki çocuklarıyla birlikte yetiştirmeye başlamış. Çocuklar beraber at biniyor, avlanıyorlarmış. Oğlu vahşileri nasıl avlayacağını öğrenmiş. Vahşi hayvanları avlıyor, etlerinden yiyormuş. Neticede kalbi taştan bile daha katı hale gelmiş. Murat Şah on beş yaşına gelince kibirli bir şekilde annesine benim babam kimdir diye sormuş. Bu da senin baban Irak hükümdarı Garip'tir. Ben de Acem hükümdarının kızıyım demiş. Sonra bütün yaşadıklarını anlatmış. Oğlu da bu sözleri işitince dedem senin ve babamın öldürülmesini mi emretti diye sormuş. Fahri Tac evet deyince çocuk beni yetiştirme hakkın sebebiyle yemin olsun ki babanın şehrine gireceğim, onun başını kesip sana getireceğim demiş. Fahri Tac oğlunun bu sözlerine çok sevinmiş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve izin verilmiş konuşmasını konuşmayı bitirdi. Allah rahatlık versin dua. Seni seviyorum.